Buğday ve arpa üreticilerine destek ödemesi yapılacak. Karar resmi gazetede yayımlandı. Buğdayın kilogramına bir Türk lirası, arpanın kilogramına ise elli kuruş destek verilecek.
Par contre.
Çiftçilere desteklere bir yenisi daha eklendi. Toprak Mahsulleri Ofisi buğday ve arpa için ödeme yapacak. Konuyla ilgili Cumhurbaşkanlığı kararı resmi gazetede yayımlandı. Karara göre iki bin yirmi iki yılında çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olarak arpa buğday üretimi yapan ve Tarım Mahsulleri Ofisi'ne satanlara prim ödenecek. Satışlarını belgelendiren çiftçilere buğday için kilogram başına bir lira, arpa için elli kuruş prim desteği ödenecek. Çiftçilerin bir Eylül'e kadar ürünlerini Tarım Mahsulleri Ofisi'ne satarak on altı Eylül'e kadar çiftçi kayıt sisteminde kayıtlı oldukları il ilçe müdürlüklerine alım satım belgeleriyle müracaat etmeleri gerekecek. Bu karar kapsamındaki desteklemeden kamu kurum ve kuruluşları yararlanamayacak. Ayrıca haksız yere bu destekten yararlandığı tespit edilen üreticilerse beş yıl boyunca hiçbir destekten yararlanamayacak.